altı Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte Hiroşima'ya atılan atom bombasından sadece üç gün sonra dokuz Ağustos'ta A B D ikinci bir bombayı Nagasaki'ye bıraktı. Fat Man adı verilen bu bomba yirmi bir kilotonluk bir patlama gücüne sahipti ve şehri yerle bir etti. O anki sıcaklık binlerce dereceye ulaştı. Tüm şehir alevlere teslim oldu. Nagasaki'de yaklaşık yetmiş dört bin insan hayatını kaybetti, yüz binlercesi ise radyasyonun neden olduğu yaralanmalar ve hastalıklarla yıllarca mücadele etti. İnsanlık tarihinin bu karanlık anı sadece bir savaş stratejisi değil, aynı zamanda sivillere yönelik korkunç bir trajediydi. Bugün Nagasaki, nükleer silahsızlanmanın ve barışın bir sembolü haline geldi. Bu trajik hikaye, insanlık tarihinin en büyük uyarılarından biri olarak hafızalarda kalmaya devam ediyor. Eğer bu tür içeriklerin devamını görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.